Şimdi arkadaşlar birazcık uzun bir ders olabilir ama videolarda çok güzel bir etki yaratacak ve zor demeyeyim ama biraz uğraştıracak bir teknik. Çok da etkilidir. Görüntümüz şu. Şimdi bu Eiffel Kulesi'nin şu ilk kısmı, şu ikinci kısmı, şu iki kısımda oynama yapacağız. Şimdi öncelikle biz bu videoyu bir fotoğrafa çevirelim. Şimdi burada ekstra olarak Photoshop programını kullanacağız. Şimdi buraya sağ tıkladım. Burada hatta şunu biraz ileri alayım. Sağ tıkladım. Şu noktayı kullanmak istiyorum. Add Frame Hold dedim. Burayı fotoğrafa çevirdi. Şimdi buraya çıktı alacağız. Photoshop'a döneceğiz. Buraya tıkladım. Hemen burada Export Frame dedim. Burada masaüstü seçili. OK dedim. Şimdi masa üstüne geliyorum. Bunu aldım. Photoshop'uma bırakıyorum. Şöyle açalım hemen. Açtık. Şimdi arkadaşlar ben bu Eiffel Kulesi'ni Photoshop'ta şuraya kadar silersem Premiere Pro'da şurası ve şurasını kullanmış olacağım. Bu etkiyi yaratmış olacağım. Şimdi öncelikle birçok yöntem var. Şu arkası sade olduğu için ben buradan J harfine, jandarmanın J harfine basıyorum. Buradan Patch Tool'u seçiyorum. Şuraya kadar background temiz. Şöyle seçtim. Bir feather verdim. Ondan sonra buradan daha önce kullandığımız doldurma yöntemiyle burayı sileceğim. Güzel. Aynı şekilde şurayı şöyle tek seferde denemek istiyorum. Bakalım sağlıklı dolduracak mı? Fena değil. Hemen şu bozulan yerleri. Yani çok böyle ayrıntıya girmiyorum. Mantığını anlatacağım. Şurayı da silelim. Bakalım dolduracak mı? Doldurmadı. Burayı stampayla S harfiyle alta basıyorum. Temizlenen seçiyorum. Şurayı dolduracağım. Şurayı yedirdik mi bizim işimizi görür. Güzel. Şimdi burada ne yaptığımızı görelim.
Elimizdeki ilk hali buydu. Ne yaptık? İki kısmı sildik. Ve bize zemin kaldı şurası. Buraya kadar çok iyi. Şimdi buraya Ctrl A S yaparak masa üstüne kaydediyorum. Son hali diyeyim ben bunu buraya. Ve bunu JPEG olarak kaydedeyim. Tamamdır. Şimdi kaydettiğimi tutuyorum. Premiere Pro'ya bırakıyorum. Burada yapmam gereken şey şu. Şimdi bunu kaldırdım. Benim son halim bu. Değil mi? Şimdi arkadaşlar ben burada 1 ve 2 iki aşamalı bir çalışma yapacağım. O yüzden bana şurası lazım ve şurası lazım. Şöyle yakınlaştırayım, göstereyim. 1. Kulenin en tepesi lazım. 2. Gövde kısmı lazım. O yüzden ben şu videomu 1. Alta basarak kopya aldım. Şurayı çalışacağım. 2. Şurayı çalışacağım. Buraya da bir altı alarak 3 tane copy yapmış oldum. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok şu an. Şimdi şu ikisini yukarı bırakıyorum. Benim Photoshop'ta, hatta buraya ismini değiştirebilirsek, aynen Photoshop'lu olan görüntüm şu. Şimdi arkadaşlar burada hemen en üstteki şununla başlıyorum. Burada yapmam gereken maskeleme yöntemi. İlk olarak burada en tepe için buraya yaklaştırıyorum. Şurayı indiriyorum. Laptop ekranı olduğu için biraz ufak, o yüzden şöyle büyük çalışacağım birazcık. Sol taraftan buradan hemen opacity panelinden buradan kalemi seçiyorum. Ardından hatta biraz daha yaklaştırmam gerekiyor. Şöyle çok böyle aşırı detaylı yapmıyorum ama alacağım gövdeye kadar buradan seçim yapıyorum arkadaşlar. Şuraya kadar Biraz daha büyütelim. Tıklayamadık çünkü. Şöyle tekrar yukarıya doğru devam edeceğiz. Bu bizim ilk noktamız. Yani en üstteki için bunu yapıyoruz. Sonra bunun aynısını bir alt katman için yapacağız. Zaten Photoshop'ta en alt katmanı kullanmıştık. Şöyle birleştirelim. Hatta şurayı biraz içeri alalım. Yani büyük çalışmak çok daha iyi. Benimki laptop ekranı olduğu için. Evet, şöyle seçimi göstereyim size. İlk noktayı seçtik. Şuraya baz alarak. Şimdi burada yapmamız gereken şu. Biz en üst için yaptık. Burayı sağ tıklıyoruz. Nest diyoruz. OK diyoruz. Şimdi ilk noktamız şu. OK. Şimdi bu çalışmayı bunu kapatıyorum. İkinci noktam için yapıyorum. Şuraya kadar almıştık değil mi? Şimdi buradan şurası için yapacağız. Hemen ikinci layer'ıma tıkladım. Buradan opacity bölümünden kalemimi seçtim. Şuradan şuraya kadar alacağız. Hemen ekranımı büyütüyorum birazcık. %150 yapalım burayı. Şöyle, şöyle, şöyle ve son olarak şurası. Ne yaptık? Bu ekranda aldık. Bu bizim ikinci bölümümüzde sağ tıkladım. Nest dedim. OK dedim. Şimdi mantıken elimizde olanlar biri bu, diğeri de bu. Şimdi normalde benim eğer bu en alttaki videom olmasaydı bunlar birbirini tamamlamazdı. Şimdi burada yapmam gereken şu. En üstteki videoma tıklıyorum arkadaşlar. En üstteki videomdayım. Şuradan hemen bunu kaldırıyorum bu tiki. Birazcık yaklaştırdım.
Hatta bunu 100 yapayım. Yukarı doğru geliyorum. En başta şöyle birer keyframe ekliyorum bunlara. Ve ardından gördüğünüz gibi burayı yok ediyorum. Burası şu an yok oldu. Sonra videomu biraz ilerleteceğim. Örneğin şu noktada ben bunu geri getireceğim. Orijinali 100'dü. 100 yaptım. Hemen bir kontrol ediyorum. Biraz şöyle yakın çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle indirdim. Buradan yüksekliği şöyle denk getirdik. Tabi başlarda feather verseydik daha hoş bir görüntü olurdu. Şimdi burada ikinci için yapacağız aynı şeyi. Tıkladık ikincimize. Buradan şöyle keyframe ekledik. Şu rakamı küçülttükçe yok edeceğiz ve aşağıdan yukarı doğru başlayacak arkadaşlar. Şu noktada gördüğünüz gibi istediğimiz oldu. Ne oldu? Biraz ilerledik. Şurada geri gelsin istiyoruz. Bunu resetledik. Eski haline geldi. Videomuzu burada yukarıya doğru ikisinin birleşeceği noktaya kadar getiriyoruz. Şu nokta gayet güzel. Hemen fit diyorum. Orijinal haline bakıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi üst ve alt tarafı bu şekilde güzel bir etkiyle eklendi. Bunları çoğaltıp kullanabilirsiniz. Mantık kolay. Birazcık ama Photoshop'ta ufak bir silme işlemi gerekiyor. Dekupe gerekiyor. Sonra ardından bunları hepsini şöyle seçip sağ tıklayıp Nest diyoruz. OK diyoruz ve videomuzun son hali bu. Bu hızlandırmayı, yani şu an mesela biraz yavaş, bunu hızlandırabilirsiniz. Birbirine yaklaştırırsak bunlar hızlanmış olacaktır. Bunu şöyle birazcık daha yaklaştıralım. Çok iyi. Alttakine tıklıyorum hemen. Keyframe'ler birbirine kadar yakın olursa işlem o kadar hızlanır. Şöyle yaklaştırdım bunu da ve videomun son hali bu. Bunun altına hareketli videomuzu koysak bakalım nasıl bir etki olacak. Bakalım. Videomuz şurada. Şunu kısaltıyorum. Şunu uzatıyorum.
Bakın şu noktada zaten işlem bitiyor. Buraları siliyorum o zaman ben. Şöyle kaldırdım. Hemen şöyle bir etki yaratmış olduk. Bir dahaki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Artık teknikler biraz daha zorlaşacak. Biraz daha farklı şeyler göstermeye başlayacağım sizlere. Yine takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Hatta arkadaşlar dersi bitirmeden önce şu gözüme çarptı. Şu daha güzel bir etki yaratsın diye. Şimdi videomuz şuydu. Değil mi? Şöyle bir hareketlenme var. Ama videomuzdaki hareket gitti. Yani biz maskeledik orayı, fotoğraf olarak aldığımız için bir hareketlilik kalmadı. Ha, kötü değil, güzel yine. İşimizi görür ama daha profesyonel olsun. Biz hareketliyi de buraya katalım. Nasıl bir çalışma yapabiliriz? Muhtemelen biz şu bölümü maskelesek alt taraftan hareketlilik gelir diye düşünüyorum. Hemen bir deneyelim. Şuradan şöyle bir başlayalım. Şuraya kadar almıştık. Şurayı alabiliriz. Şöyle bir çalışma deneyelim hemen. Şimdi burayı seçtik. Şurası invert dedik buraya. Hemen şöyle bir test edelim. Hatta biz ne yapalım? Şunları nest deyip birleştirelim. Kafamız karışmasın. Daha kolay olacağını düşünüyorum şu an. Şimdi şurası kolay. Şimdi şunu kaldırdığımızda şunun tekrar ben bir tersini seçeyim. Şuraya da getireyim. Şimdi şurayı kaldırdığım zaman bir hareketlilik var mı burada? Var. Güzel. O zaman şuraya maskelediğimde bu işlem olmadı. O zaman ben bu maskelemeyi siliyorum. Üstteki için yapıyorum. Ben üst tarafta o zaman şurayı maskelesem muhtemelen bu sefer bütün görüntümüz hareketli olacak diye düşünüyorum. Şöyle biraz küçülttüm. Şöyle seçtim. Ve maskemi kaldırdım.
Evet. Videom şuraya kadar zaten. Hem burası hareketli hem benim orijinal zeminimde gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Şu an daha profesyonel bir çalışma oldu. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar için, yeni dersler için de takipte kalın. Hoşça kalın.